Sevgili kovalar merhabalar. Bugün on iki Şubat tarihinde oluşacak Aslan Burcu Dolunay'ını konuşuyor olacağız. Esra ile haritanızı açtık. Esra'cığım, şimdi on iki Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay yaşayacak kovalar. Hepimiz yaşayacağız ama tabii kovaların tam karşısında oluşacak bu dolunay. Dolayısıyla çok onlar için önemli. Fakat biz sevgili kovalara süreçlerini yirmi dokuz Ocak tarihinden itibaren anlatmaya başlayalım. Ne dersin? Daha doğru olur. Çünkü yirmi dokuz Şubat'ta e, Kova burcunda bir yeni ay yaşamışlardı.
Tabii. Yeni ay.
Yani üzerlerinde bir yeni ay, yeni başlangıçlar enerjisi oluşmuştu. Şimdi on iki Şubat tarihine geldiklerinde yirmi dokuz Ocak'la birlikte, yeni ayla birlikte hayatlarında neler oluştu, nasıl geliştiler, bundan sonra neye evrilecekler? Bunu anlayacakları günlerdeler ve bundan sonrası için de zaten tutulmalar ve retrolar artarak geliyorlar. Dolayısıyla bir farkındalık dolunayına gidiyorlar. Sözü sana bırakayım, genel bir değerlendirmeyi senden alalım.
Evet, e, kovalar için de önemli bir dolunay. Aslan burcunda olduğu için ultra farkındalık diyebiliriz.
Evet.
Konu tabii ki yirmi dokuz Şubat, yirmi dokuz Ocak Kova yeni ayı ile birlikte başladı. Kendileriyle ilgili özellikle kararları olmuş olabilir. Kendileriyle ilgili farkındalık gelişmiş olabilir. Özellikle de tüm ilişkileri, tabii ki iş ilişkileri, evlilikle ilgili ya da bir süredir e, yaşantılarında onların motivasyonunu düşüren her ne varsa ya da e, kişilerle ilgili ilişkilerinde e, bir takım kararlar almış olabilirler zihinlerinde. Bunu uygulamış olabilirler ama uygulamayanlar da bu dolunayla birlikte konuları biraz daha net görecekler gibi. Çünkü bir süredir de iç dünyaları da aktif, biraz böyle içsel olarak kendilerini motive hissetmiyor olabilirler. Bu dolunay biraz buraya ışık da tutacak aslında.
Hı hı.
Motivasyonları yükselmeye başlayacak bu arada e, kovaların. E, çünkü bir de bir Plüto oraya e, yükselenlerine geldi. E, geçmişle ilgili özellikle de kaygıları biraz arttı. E, ancak hani bu bir değişim dönüşüm süreci kovalar için.
Evet.
Ama bu dolunayda tabii ki evlilikleri, iş ortaklıkları, e, yine partner ilişkisi, iş ilişkileri çok önemli. E, tabii ki ani ayrılıklar, ayrılık kararları olabilir ya da eğer ki karar verilmediyse bu dolunayla birlikte artık bu yola girme e, mecburiyetinde, durumunda hissedebilirler ya da herhangi bir sorun yoksa da bu dolunay sürecinde böyle hızlı çıkan sorunlarla e, ayrılık kararı almamakta fayda var. Çünkü pişmanlık da gelişebilir sonrasında.
Bu dolunay e, Esra sanki e, tüm kovaları e, biraz biz olmaya davet ediyor. Ee, karşı taraf bir ego gösterisinde bulunursa sanki şöyle bir sakin kalmaya, onları biraz kendi halinde bırakmaya davet ediyor olabilir mi? Yani ben biz dengesini kurmak gibi bir sorunla karşılaşacaklar.
Evet. Evet, sınırlar, ilişkilerinde sınırlar, yani sınırlar aşıldıysa e, burada tabii bu dolunayla birlikte evet e, aslında durum böyleymiş şeklinde bir farkındalık gelişebilir, konular aydınlanabilir.
Sınırlar, evet.
E, ama süreçte evet biz olabilmek için de aslında hani ilişkilerinde biz olabilmek için de zaten o sınırların olması gerektiğini işaret ediyor buradaki dolunayda. E, ya da sınır belirlemişlerdir ama e, karşı taraf ilişkilerinde olan eşleri ya da partnerleri ya da iş ortakları e, bu sınırı kabul etmemiştir. İşte burada artık birlikte e, yol alacak mıyız, almayacak mıyız? Bunların sonuçlanmaları olabilir e, bu dönem. E, maddiyat alanları da tabii ki.
Hem o hem de acaba diyorum öz değerlerinde de bir böyle bir kayıp hissediyorlar mı? Kafaları karışmış olabilir mi? Dolayısıyla bu ilişkilerinde alacakları karara yansıyabilir mi?
Evet.
Sen orayı nasıl görüyorsun?
İç dünyalarında özellikle böyle e, eksik hissedebilirler kendilerini ama bu normal bir süreç bu.
Eksik hissediyor, evet. Hı hı.
Bu hep böyle gitmeyecek ama neden eksik hissediyorlar? Bunun sorusunu sorarlarsa mutlaka cevabı gelecektir.
Hı hı.
E, sezgileri de güçlü bu, bu süreçte aslında.
Evet, zaten dediğin gibi Dolunay aslında bunun da cevabına eşlik edecek olabilir.
Evet, belki de davranışları değiştirmek gerekiyordur. Çok basit bir davranış belki, ufak bir davranış değişikliği burada durumları toparlayıcı olabilecektir ya da kendi hissettikleri o eksikliği giderebilecektir.
Hı hı, hı hı.
Biraz maddi konularla ilgili bu süreçte kaygıları artabilir. Belki yatırım yapmak isteyenler olabilir ya da mevcut yatırım yapılmıştır. O yatırımla ilgili sonuç göremiyor olabilirler. Ee, henüz daha zaman var. Mars hala retro. İşler biraz yavaş ilerleyebilir ya da ev almak, satmak isteyenler, yerleşim yeri değişimi gerçekleştirmek isteyen kovalar olabilir. Bu konuyla ilgili e,
Şubat sonunu beklesinler sanki, değil mi?
evet beklemekte fayda var. Mars retrosu en azından bitsin.
Hı hı.
Özellikle de e, burada acele etmek e, keşke dedirtebilir.
Hı hı.
Eğer emin değillerse, koşullar henüz oluşmadıysa. Hani yeni bir e, kredi talebi içinde çok uygun bir süreç değil.
Yanı sıra yani güney düğümden dolayı da burayı da tam net değerlendiremiyor olabilirler, göremiyor olabilirler.
Hı hı.
Ee, dediğin gibi kredi isteyeceklerse ya da hesap kitapta bir yanlışlık varsa, maddi konularda problem ya da Miras ya da ayrılıktan dolayı bir problemleri varsa da durumu net irdeleyemeyebilirler, anlamlandıramayabilirler.
Evet. Fırsat gibi görebilirler bazı şeyleri ama bu fırsat olmayabilir.
Evet ama hı, olmayabilir, evet.
İşte orada çok iyi analiz, e, Merkür de birinci evlerinde biraz daha böyle mantık odaklı e, bakmak ama tabii ki iç seslerine de güvensinler.
Hı hı.
E, maddi konularla ilgili biraz daha süreçleri var e, diyebiliriz.
Ee, şöyle sevgili kovalar, şimdi sizin için çok önemli çünkü yirmi dokuz Ocak'tan da başlayan süreci seyrediyor olacaksınız, nereye vardığını. Yanı sıra bir daha bir kez daha önemli çünkü hayatın ana konularından, ana akslarından alıyor olacaklar etkiyi. Yani bu nedir? Kendiniz, evliliğiniz, ilişkileriniz, ortaklığınız, eviniz, yuvanız, kariyeriniz ve dış hayatla kurduğunuz bağ anlamında yol gösterici olacak bir dolunaydır. Dolayısıyla gelecek mesajları, işaretleri iyi okuyun, değil mi? İyi değerlendirsinler.
Evet.
Sonuçta yine de e, sezgisel yanları çalışacaktır. Pek çok da mesaj alacak olabilirler, değil mi?
Evet, kendilerine özellikle de güven konusunda o, o, o Mars'ın retro hareketinde aslında bu konu üzerine çalışırlarsa iç dünyalarında kendilerini ödüllendirmek, e, bir şeyi yapabilir olduğuna inanmak bu konuda hani çünkü Satürn burada biraz da dağıtabilir, endişeleri arttırabilir.
Konusunda evet. Evet.
O yüzden de bu da motivasyonlarını düşünebilir, düşürebilir ve fiziksel ve e, tabii ki ruhsal sağlığını da etkileyebilir. Mars retrosu hala sağlık alanlarında devam ediyor çünkü.
Etkileyebilir, evet. Evet. Sağlık kontrollerini önemsesinler. Ufak bir sağlık problemi işaretini dahi önemsemeniz yerinde olur bu dolunayda. E, dolunayın size iyilikler getirmesini dileriz sevgilerimizle.